Bu iki değerli taşımızın özelliklerini size anlatmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Bir taşın değerli olması için beş tane özellik o taşta olması lazım. Yani bir taş değerliyse o taşta beş tane özellik olması lazım. Ben bu özellikleri size söyleyeyim. Artık bu taşın ne olduğunu biliyorsunuz. Bilen bilir, bu bir yakut taşıdır. Bu da bir paynitedir. Bu paynitedir. Bunlar şeffaftır. Bu da bir yakuttur. Değerli arkadaşlar, bir taşın değerli olması için beş tane özelliği gerekmiyor. Taşın sertliği bir. bir. Şeffaflığı iki. Ağırlığı üç. Rengi dört. Evet, taşın parlaması beş. beş tane özellik bir tane taşın içinde değilse o taş değerli değildir. Yani beşte üçü var, iki yoksa yarı değerli olur. beşten üçü var, iki yoksa de, yarı değerli olur. Onun için değerli olması için beş tane özelliği olması lazım. Numaralarımızı sayfalarımızın altına bırakacağız. Bize ulaşmak isteyen arkadaşlarımız bize ulaşabilir.